Basınç hızla düşüyor.
Damarı bağla. Ver penset. Penset, penset çabuk.
Hastayı kaybediyoruz.
Ahmet doktora haber verin. Al şunu. Defibrilatör. Çabuk ol, çabuk, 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 çabuk.
Ne oluyor?
Hastaya elektroşok veriliyor şu an. Hemen doktor beye haber verin.
Haber veriyorum.
Ne oluyor? Ne elektroşoku? Ne oluyor?
Kardeşim!
Bir şey söylesenize, ne oluyor?
Haber vereceğiz lütfen. Sakin olun.
Baba ne oluyor baba?
Ya bir kelime ya. Alt tarafı bir kelime söyleyeceksiniz, iyi mi oğlum?
Ahmet Bey sizi bekliyoruz.
Bir kelime söyleyeceksin yani.
Beyefendi.
Ya bir şey söyleyeceksiniz sadece bir şey ya.
Sakin ol.
Bir kelime ya.
Sakin ol.
Can!
Oğlum tamam. Tamam. Tamam.
Hazır.
yüz elli jül.
yüz elli hazır.
Ver.
Değişiklik yok hocam.
iki yüze çıkart.
iki yüz hazır.
Şutla.
Değişiklik yok hocam.
iki yüz elliye çıkart.
Hocam.
Dediğim yer iki yüz elliye çıkart. Hadi.
Hazır.
Ver. Nihayet.
Arkadaşlar daha fazla kan gerekecek.
Olur, ne olur, ne olur.
Ne dediysen yaptım. Sana güvendim. Can'ı sana emanet ettim.
Baba!
Can'ı sana sapasağlam yolladım. Sen onu bir sedyeye koyup attın önüme.
Baba onun bir suçu yok.
Onu maç yapacaklardı. Ya maç yapacaklarmış, o kadar çok istediler. Ben izin verdim, ben bilemedim, izin verdim.
Bir kere de bir şey bil Melek, bil.
Onur Bey tamam.
Onur!
Can nerede? Nerede torunum?
Baba. Baba Can'ı ameliyat aldılar.
Nasıl peki, iyi mi? Ha, iyi mi? Söyle bir şeyler.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Nasıl oldu bu kaza peki?
Ona sor. Hepsi onun suçu.
Baba! Onun bir suçu yok. Suç benim. Can'ı top sahasına ben davet ettim. Benim yüzümden geldi. Ona kızma. Kızacaksan bana kız.
Tamam Memo, sakin ol evladım.
Sakin olun. Sakin olun. Nabzı normale döndü. Ameliyat devam ediyor. Ancak dört ünite daha kana ihtiyacımız var.
Ben veririm. Ben veririm.
Sakin olun. Şu an her şey yolunda. Tamam? Her şey kontrolümüz altında. Sıkıntı yok. Nabzı normal. Merak etmeyin, olur mu?
Can.
Çok mu üzgünsün? Çok üzgünsün ha? Neyi değiştirir bu? Söylesene Melek. Neyi değiştirir? Benim çocuklarımın orada ne işi vardı? İnşaat alanında ne işi var Can'ın?
Öyle değil. Öyle değil ya. Orası top sahası yani. Bizim mahalledeki bütün çocuklar orada oynuyor normalde. Benden çok istediler, izin istediler. Yani Memo'nun hep yaptığı şey zaten sokakta.
Sokakta iş yok. Benim çocuklarımın sokakta işi yok.
Baba!
Onu ben bilemezdim. Yani ben ben ne olduğunu anlamadım zaten. Ben koşturdum gittim, kavga ediyorlardı. Ben gördüm de.
Sen ne yapıyordun Melek? Ha? Orada kıyamet koparken sen ne yapıyordun? Ne halt ediyordun söylesene, ne yapıyordun?
Baba anneme bağırma.
Şşş, sakin ol bakalım. Onlar biraz üzgün, ondan öyle.
Sen o çöplükte yaşamaya inat ettin. Çocuklarımı da kendin gibi o çöplüğe çektin. Canı ezen o herif var ya Melek. En az onun kadar suçlusun. Suçlusun!
Ağır ol! Ağır ol Onur Bey. Anladık, acılısın. Ama bu acı bizim de acımız. Can bizim de...
Can sizin hiçbir şeyiniz değil. Memo da öyle. Hiçbir şeyiniz.
Baba niye bağırıyorsun?
Hayır.
Onur.
Hayır Melek. Bir daha çocuklarımın yanına yaklaşmayacaksın.
Onlar senin yüzünden bu haldeler.
Anne ne olur Can da gelsin, ne olur ya.
Olmaz Memo, olmaz.
Ya Melek anne lütfen ben de gideyim. Ya hadi anne ne olur ya.
Oğlum bak, Can alışık değil. Hava zaten buz gibi dışarısı. Ben bile donuyorum şu anda. Siz bir de koşacaksınız, edeceksiniz. Allah korusun hasta olur çocuk. Bize emanet.
Bir şey olmaz, o koşmayacak ki. Evet ben seyirciyim. Evet anne ya. Hiç koşmaz terlemez söz. Hadi Melek anne.
Koşup terlemeyeceksiniz, söz mü?
Ya söz et, koşmayacağız, terlemeyeceğiz. Söz. Ya vallahi billahi.
İyi madem.
Hadi hadi koş.
Oğlum bak dur. Söz verdiniz bak ona göre. Bunu bana yapma Onur. Bunu bana yapma, ben onlarsız yaşayamam. Onur.
Yeter artık. Yeter. Gidin buradan.
Onur yapma.
Git buradan dedim, git!
Abla yürü.
Osman. Olmaz. Onur. Osman.
Bitti mi?
Bitti ama hemen kalkmak yok, dinlenmen gerekiyor.
Tamam bırak o zaman beni. Anne! Anne!
Memo! Oğlum!
Anne! Anne ağlama tamam mı? Senin bir suçun yok, ağlama.
Tamam. Tamam annem. Tamam sen beni merak etme. Ben iyiyim. Asıl sen ağlama yavrum benim. Kurban oldum. Kurban olurum gözyaşlarına. Ağlama Memo. Memo babanın yanına git şimdi sen.
Ama anne.
Beni merak etme oğlum.
Dayısı. Tamam. Bak sen şimdi git. Biz sonra seninle şey yaparız, tamam mı? Hadi gel.
Memo!
Niye öyle bağırdın anneme? Onun bir suçu yok. Suçlu benim.
Oğlum.
Her şey için annemi suçlamandan bıktım artık.